Umarım kimsenin ihtiyacı olmaz ama başınıza gelir ya da şahit olursanız diye bu içerikle karşılaştığımda size aktarmak istedim. Çocuğunuz kaybolursa asla bunu yapmayın. Her ebeveynin, bakıcının, öğretmenin ya da düzenli olarak çocuklardan sorumlu herkesin izlemesi gereken hayat kurtaran bir bilgi olabilir. İlk kural, sakın sessizce aramayın. Beynimiz sessizce etrafı tararsak çocuğu hızla bulacağımızı söyler, dikkatimizi artıracağımızı zannederiz ve etrafa bakınmaya başlarız. İşte bu yapmamanız gereken en önemli şey. Bunun yerine yapmanız gerekense yüksek sesle aramak. Yani çocuğun eşkalini tekrar tekrar bağırın istiyorum. Kulağa büyük ihtimalle şöyle duyulacak. 6 yaşında kahverengi saçlı, kahverengi gözlü, çizgili tişörtlü, siyah şortlu, siyah ayakkabılı bir erkek çocuk arıyor. Tekrar tekrar yüksek sesle bağırmaya devam edin. Neden mi? İki önemli sebebi var. Birincisi, herkesin dikkatini çekersiniz. Sizin yaptığınız bu gürültü çevredeki her gözün otomatik olarak bu tanıma uyan bir çocuğu aramaya başlamasını sağlar. En iyi senaryoda birisi çocuğunuzu hemen bulur ve kime iade edeceğini tam olarak bilir. İkinci sebep, kötü niyetlileri caydırırsınız. En kötü senaryoda eğer birisi çocuğunuzla birlikte uzaklaşıyorsa bu türden bir kalabalık ve dikkat çekici bir arama onların hiç istemeyeceği bir durumdur. Öylesine bir karışıklık istemedikleri için çocuğu bırakmaları çok daha olasıdır. Bunu yaparken belki kendinizi rahatsız hissedebilirsiniz, evet, ama inanın ki bu rahatsızlık üzgün olmaktan kat kat iyidir. Umarım bu bilgi size ve sevdiklerinize yardımcı olur. Lütfen bu Reels'ı kaydedin ve çocuklu arkadaşlarınızla, ailenizle paylaşmayı hatırlayın. Bilgi paylaştıkça çoğalır ve bazen hayat kurtarır.